Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Debriyaj baskı balatası sadece bittiği zaman değişmez, vitese zor geçtiği zaman da değişir. Ayarlar yapılır, son ayara gelir. Halen vites cartlıyorsa, zor geçiyorsa baskı balata değişir. Şimdi kilometreyi gösteriyoruz. iki yüz yirmi binde arkadaşlar, kesinlikle bir defa daha değişmiştir bu araba. Yalnız şurada göstermek istediğim bir şey var. Hangi aracın direksiyonuna çıkıyorsam mazotu en sonda arkadaşlar. Yani ee, ite kaka götürüyorlar arabaları. Zor geçiyor arkadaşlar. Geçmiyor. Geçmiyor. Evet, Kemal Usta şanzımanı sökecek.
Sök Mustafa abi. Tamam, şaftı vur çekiç. Tamam, şaftı çıkartalım. Bir dakika dur, şu kulak şeyi düşüreyim kulağı. Bekle bir dakika Mustafa. Vur çekiç, sen çıkar çıkar. Vur çekiç. Arkaya vur düşsün.
Öbür taraf daha mı zor? Öbür taraf. Şuralar Ha, burayı görmedin mi? Baktım onu. Çektim onu.
Vur çekiç Mustafa hadi. Burayı sökersen zor çıkar. Şuraya bir tane vur çekiç. Vur kafaya dikkat et. Tamam. Çek. Bez versene bir bez. Çıkar Mustafa. Ben de ben de. Sen çıkar çıkar. Çıkar oradan arkaya. Tamam. Dur. Bu burada dursun. Tamam. İndirirken burayı çok aşağı. Burayı sök şu civatayı. Bir dakika elini çek, çek ben sökeyim.
Ne kadar sürer Kemal? Bir yirmi yirmi beş dakika var mı?
Yok, iki üç dakika indirim.
He?
iki üç dakika sürer.
Yo, niye dedim? Ee, Topkapı'ya gideceğim ya.
Bekle bekle bekle.
Acaba volandı bozuksa taşlatırız diye.
Bekle abi ya. Bir dakika. Ver abi Mustafa tabanca orada. Bas hemen bas bas bas. Çıkıyor şarjdan. Ver tabancayı.
Söksene. Ver tabanca.
Bir tane bir tane.
Söksene abi, sök hepsini.
Hepsini sök usta.
Sök abi, sök. Bir tane kalsın burada var, tamam. Ver. Ver onu dört tane. Tamam, tut şansını. Bekle. Tamam, çıkar. Çek elini. Çek elini. Oynat. Tamam, var mı orada cıvıt?
İsmail.
Tamam.
Geçen araba bizde mi kalacak dünya?
Sök. Şöyle oynat.
Baltaş, baltaş.
Dünya var ya beyaz dünya.
Bezi koy. Bez koy.
Yok abi.
Çabuk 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 koy koy. Heh. Burayı havaya kaldır abi. Çek. Çek elini. Bırak. Gelsin. Yavaş yavaş. Oğlum ara önüne girsene. Tamam bırak. Ver şunu şöyle. İtekle. İtekle. İtekle, tamam. Ver onu kibritini. Karşısına getir bana. Koş. Çabuk. Göster getir, altına göster bana.
Debriyaj bilyası bozulmuş.
Baskıyla.
İyi bozulmuş hem de.
Baskıyla yemiş de.
Neyi merak ediyorum biliyor musun? Baskının bacaklarını merak ediyorum.
Hadi Mustafa.
Vitese hiç geçmiyordu ya.
Eritmiş.
Gazete mi lazım?
Tamam, çok toparla.
Haydi Mustafa.
Kaşındırıyorsun abi.
Getir abisi, getir getir getir.
Dur abi. Bir tane tornavida ver abi. Açık anahtar yok mu? Gel gel. Moral bozuk abi. Mustafa Dokuma altı köşe. Siyah on dokuz dokuma altı köşe.
Yüzde bir milyon kullanma hatası. Ayağını hep debriyajda tutmuş. Şu bacakları nasıl incelmiş görüyor musunuz?
Altı köşe on dokuz dokuma. Yanmış abi, taş atalım mı?
Taşlatalım. Bilye dönüyor mu?
Dönüyor baktı buna.
Kemal yetişemedim ya.
Evet, taktık abi, oturduk yerine. Bitti.
<laughs> Bitti mi? Neyse, bitiş videosu en azından kaç liraya değişmiş onu da gösterelim.
Evet.
Bazı YouTube kanallarında şöyle yapıyorlar. Her yerin kirası, vergisi ayrı diyorlar. En büyük vergi, en büyük kirayı İstanbul'da biz ödüyoruz. Ülkemin güzel insanları. Bizden daha ucuza yapmaları lazım. Eğer bizim verdiğimiz fiyatın altında yapmaları lazım. Çünkü bizim giderlerimiz daha çok. İstanbul'da dükkan kiraları almış başını gitmiş.
Evet.
Saçını taradın mı Hasan?
Ha, taradım usta.
Vitese bak bakayım nasıl geçiyor. Nasıl geçiyor?
Lokum gibi usta.
Lokum gibi mi?
Evet. Debriyajda pamuk gibi.
Yap. Yap. Kaldır. Tamam. Geri. Tamam. Hacı Bekir lokumu gibi mi?
Aynen usta. Unutma ya.